Epic iki. Ama sadece şarkı söylemem lazım. Kitabımız açılıyor sonra loading, loading, dislike, mislike atmayın, dislike, draw below. Yeni bölüm açılmış, draw below. Yeni bir tane bölüm açılmış, draw below, draw, draw, draw below, wow, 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 oh, oh. Ben siz, siz size göstermeden çok fazla bölüm bitirdim. Me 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 se la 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 sa la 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 la. Mesela bu bölümü beraber bitirmiştik. M M M S S S la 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 la. Bu bölümü ben kendim bitirdim. Bu bölümde bayağı zorlandım. Ama biz bu bölümdeyiz. Burada kılıç kalemini alacağız. Aldım bile ben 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 ben. Start'a bas, başla. Start'a bas ve başla. Burada bir sürü burada bir sürü Vikingler var. Mürekkepli Vikingler var. Burada bir sürü son bölüme geldik neredeyse. Pizza kılıcımızı değiştireceğim bugün. Ünününününlüyüm ben bugün. Buzları yerleştir, buzdan yollar yap, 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 yap. Sizinle bir savaş yapalım, yapalım. Haydi beraber savaş başlasın. Dan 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 dan, vur vur vur. Biz de kılıcının gücü, vur vur vur. Biz de kılıcının gücü, oh oh oh. Oh oh oh. Pizza kılıcının gücü, oh oh oh. Yukarıdaki bali bali alacağız, go go go. Haydi haydi ipi çöz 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 çöz. Pizza ile çöz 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 çöz. Hemen bali baliyi aldık tık tık tık. Pikachu renginde bir bali baliymiş bu.
Buzdan yol yapalım lım bılım bılım. Ben neden gidemedim kılım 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 kılım. Seninle beraber kazalım mı? Biz seninle beraber kazmamış mıydık ya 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 ya. Sen nereden geldin lan? O nasıl bir geliş? Duvarın içinden gelmiş. What? What is that? Nasıl o duvarın içinden geldiyse artık ben bilmiyorum artık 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 artık. Nasıl gelmiş o da oradan artık artık. Neden bana ben ona vuramıyorum? Artık artık artık. Ben ona vurmak istiyorum artık artık artık. King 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 diye vurmak istiyorum ama vuramadım. Tek diyor, tekmiyor, tek ediyor. Tekmiyor, tek diyor. Tek diyor. Gel hadi gel gel savaşımıza gel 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 gel. Hadi gel gel gel. Senin çekicin benim kılıcım. Var mı böyle bir savaş? Çekiç kılıca, çekiç çekiç kılıca. Çekiç kılıca, çekiç çekiç kılıca. Gel bakayım sen de mi çekiçlisin? Bizde kılıç var. Pizza yiyelim şimdi. Bizim pizzacının çatısı donuyor. Çünkü burası çok soğuk. Düşünler neden ben bu kadar kötü oynuyorum? Düşünler neden ben bu kadar kötü oynuyorum? Om, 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 om. Gel bakayım gel gel gel. Sen buraya gel seni bir döveyim. Hem hem hem. Sana hemencikten bir vurayım. Bir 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 vurayım. Bir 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 vurayım. Al sana. Al sana. Al sana. Lan onu oraya gitti. Siz seni bir ben dondurayım. Dondur şükürler olsun olsun şuradan ışıklar olsun olsun. O nasıl oraya gitti? Oyunu bozdu. Oyun bozuldu. Bu ne kardeşim ya? Bu kapı neden hala kırılmıyor? Kılıçla kapının içinden delerim aslında ben. Oradaki şey de ne? Oradaki şey de ne? Yumurtayı koy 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 koy. Büyük kuş gelsin sin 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 sinsice gelsin bizi de fırlatsın. Biz de savaşalım oradaki şeyle minik şey minik şey sizi döveriz. Minik şey minik şey sizi döveriz. Minik şey minik şey sizi döveriz. Biz de kılıcımızla buraya gireriz. Gireriz gireriz sonra ne var ki burada? Allah'ım ya sadece elektrik elektrik akıyor ya. Herhalde burada. Aynen aynen biliyorum burada ne yapacağımızı ben. Ben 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 ne yapacağımızı burada biliyorum. On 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 on.
Biz burada yeni puzzle'ımızı alacağız. Ben burayı çünkü bir gün bitirmiştim. Eskiden oynadığım oyun bu. Ben çok hızlı cana bitirmiştim. Ve oradan gideceğiz. Bunu bunu yıkacağız. Bakın şurada. Görüyor musunuz? Tam tam tam. Ben neden onu çizdim ki? Şöyle şöyle çizdim çizdim. Canımızı aldım. Dım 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 dım. Dın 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 dın. Tek onu almaya geldik biz. Lan lan, bu nasıl bir kaçış? Kaçış kaçış. Bu nasıl bir kaçış? O nasıl bir şeydi? Git git git. Işınlandı resmen. Bizim minik Pikachu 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 Pika Pika Pikachu Pika Pika Pikachu Pika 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 Pika. Düşmeyelim aşağıya. Checkpoint'imizi alalım. Bu da kocaman dev bir Viking. Gel hadi cık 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 cık. Jack Jack Jack. Don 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 on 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 don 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 don. Yumurta çiz, ejderha gelsin, sinsi sinsi ejderha saldır, haydi haydi haydi. Ejderha nerede nerede nerede? Ejderha nerede nerede? Haydi gel ejderha nerede? Nerede nerede? Ejderha nerede? Heh, geldi ejderha. Alev alev at, alev alev at, alev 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 alev. Elini bir kere çiz de sana bir kere çat diye vururum. Hoppa yumurta, hop bir tane daha ejderha. Şu ejderhadan mavi ejderha gelecek, cik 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 kesersin. Seni dondurabiliyor muyuz nasıl? Nasıl ya? Nasıl donduramıyoruz seni? Her şeyi donduruyoruz ama neden seni donduramıyoruz? Anlamıyorum şimdi ben. Neden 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 neden? Elini çizerim çizerim çizerim. Elini vurarım vurarım vurarım. Oyun neden bu kadar fazla kasıyor? Bu ne kasma? Oh my god. Çok kasıyor bu oyun.
Çok kasıyor bu oyun. Çok çok çok. Çok çok çok. Çok fazla kasıyor bu oyun. Çok fazla kasıyor bu oyun. Nerede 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 nerede? Bende pizza kılıcı var onunla nerede nerede nerede? Ben az vuruyorum. Yom yom yom. Yom yom yom. Üç ejderha. Saldırın. Saldırın. Altı ejderha lazım. Çünkü, çünkü bizde Z Z Z Z Z Z E E E Elini çizdi. Bam bam. Şimdi orayı kırdı dı, dı. Ama benim çok fazla canım gitti. Titti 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 titti. Dört ejderha saldırın. Hadi hadi ateşler. Ateşi. Ateşi. Ya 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 pum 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 pum. Haydi bakalım lım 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 lım. Dı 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 dı. Ve son ejderhaya yaklaştık. Tık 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 tık. Karalısı bile ejderha çıkar mı ki? Tik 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 çıktı mı cidden? Birisi gözüne, birisi ağzına, birisi çenesine ateş ediyor arkadaşlar. La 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 la. Ve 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 son ejderha. Ve ve son ejderha. Gel bakayım son ejderha. Son musun nesin sen? Bir anda kötülükleri yaydı ama bizim mavi ejderhaya bir şey olmadı. Bu ejderhalar ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Mahallelere kaçırıyor. Mahallelere kaçırıyor. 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 Elindeki kazmayla şunların gözüne bir yapıştırsana madenci abla. Abla, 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 abla. Elindeki kazma hala orada duruyor. Ama biz oraya gidince neden yok? Neden, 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 neden? Yok. Ve bu bölümü de bitirdik ve son bölüme geliyoruz. Anahtar kalemini alacağız birazdan. Sonrasında da, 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 da buraya gideceğiz. Anahtar kalemini alacağız. Sonra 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 buraya gideceğiz. Orada bir sürü Orada bir sürü ejderhalar olacak. Ve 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 son bölüm. Özleyeceğiz bu oyunu ama ben siz geri yüklerde yaparım. Çünkü bu oyun çok kolaydı. Hiç yenilmeden bölümleri bitirdik. Dik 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 dik. Hemen buradaki anahtar kalemini alalım alalım sonra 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 kalalım kalalım biz burada kalalım alalım alalım. Nasıl bir anahtar deriz ki? Ben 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 ben. Det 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 det. Böyle bir anahtar istiyorum. Şöyle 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 böyle şuradan böyle şuradan şöyle şuradan böyle böyle böyle. Şuradan şöyle böyle şöyle şöyle böyle böyle şöyle. Bu nasıl bir anahtar derseniz derseniz bu benim Çin Çekenci ustamın anahtarı. Exo, Exo, Alpe, Alpe, Rende, Rende, böyle, böyle yapıyor. Do, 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 do. İyice ne saçma bir anahtar oldu bana göre de. Bana, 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 bana göre de. Bana göre de, bana göre de. Çin çeken çin, çin çeken çin, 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 çin. Du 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 du. Olsun anahtarın adı gı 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 gı. Bu her kapıyı açar, neden açamıyor? He, mor mu anahtar lazım? Zım zım zım. Zım zım zım. Bunu hemen sileyim, bu işimize yaramaz. Hem de hiç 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 yaramaz. Yaramaz, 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 yaramaz. Bu çok işimize yarar. Arar, arar, arar. Hemen mükemmel bir tane anahtar alacağım ben buradan, buradan, buraya, buradan, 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 bur, bur. Anahtarlardan bir tanesini alacağım. Hangisi olsa ki bence şu olsun. Use artwork, use artwork, use, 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 use artwork. İstiyorum evet. Slime cake, slime anahtar lazım lazımmış mış mış. Kapılar açılır. Do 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 do.
İşte burası çok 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 zor, her mahalleliyi yakalamışlar diyor diyor ne diyor ki? Ne diyor ki? Ne diyor? Ne diyor? Onların hepsine bulaştıracağım. Onlar da kötü olacak diyor. E nasıl bulaştıracağım? Senin ağzın bile yok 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 yok. Nasıl bulaştıracağım? Nasıl nasıl nasıl? Dislike'ın ağzı bile yok yok. Biz puzzle'ları bitirmedik ama olsun. Belki badileri belki de bitirmişizdir. Şöyle buzla kapladık piranaları yendik dik dik dik. Burada ne yapacağız? Çat çat pat kat. Burada da çat pat kat yaparız an an kan. Buradaki anahtar da ne? Tabii ki de kılıç. Kılıcı geçiririz oraya oraya kılıcı geçiririz oraya. Kılıç anahtarı mı olur ya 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 ya. Ya ya yeah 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 yeah. Hemen buradan biz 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 bir tane sarı anahtar yapalım lan onu. Orada bizim sarı anahtarımız varmış zaten. Tamam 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 hemen hemen tamam tamam tamam. Hadi bakalım açtık bu anahtarı da. Açtık açtık demiştim size. Şakacı anahtarı her zaman işe yarar. Her zaman değil ama çoğu zaman işe yarar. Kazanımızla kıralım. Kır kır kır. Allah canımız gidecek az kalsın. In ın ın. ın ın ın. Burada bir tane bomba var var var. Bu bombayı patlatacağım ben ben. Ben ben kim? Pikachu Pikachu. Ben derken kim? Pikachu Pikachu. Tabii ki de Pikachu. Buradan hemen kahverengi anahtar yapalım şöyle. Nerede bu kahverengi rengi? Çok benziyor. Hop diye geçelim gidelim gidelim böyle şımarsak bile yaparız. Hoppa. S V K olsun adı, S V K. S V K. S V S V S V K. Lan hiçbir işe yaramadı, kandırıldı. Buna da bir yağmur koyuyoruz koyuyoruz oyuyoruz oyuyoruz her yere koyuyoruz. Bunlardan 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 bir tanesi yalan yalan. Çünkü bakın bunun arkasında bunun arkasında ba, bom, bomba var. O yüzden mavi anahtar lazım bize. Mavi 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 mavi. Çok sevdiğim bir renktir mavi. Ama yeşilden sevmem maviyi. Şöyle iyice saçma bir şey yapalım. S V K K K K K K K K K Hemen başlıyoruz. Bıdı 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 bıdı. Bıdı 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 bıdı. Bıdı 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 bıdı. Şöyle bir adı olsun. Çok saçma oldu. Biliyorum. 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 İyicene, iyicene. Çince bir harfler oldu burada. Da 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 da. Da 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 da. O nasıl bir ses diye bir sesli var öyle. Söyleyemiyorum bile ben, nasıl söylüyorsun sen? Sen, sen, sen. Hayır, sen nasıl söylüyorsun? Ben, sen, sen, ver, ver, geri, ver, ver. Yeşil, yeşil. Anahtar lazım. Zım, zım. Zıplayalım kım, zım, bım, kım, hım, kım, çım, pım, pım. Anahtarımızı bitirdik vız diye. Kapı olsun anahtarımızın adı adı. Sana geç git çat çat. Green green anahtar green K K green K. Green K green K neredeyse bitti. Green frame green frame green frame green frame. Frame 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 frame. Bunu bağla. Bunu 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 neye bağlayacağız? Bunu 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 neye bağlayacağız? Şöyle bir yağmur yağdırsak ne olur? Bir şey olmadı. Kapıyı açtık tık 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 tık. Hemen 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 cicik. Bir tane turuncu anahtarı yapacak. Cık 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 diye. C K C K olsun adı. K K K K olsun adı. Olsun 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 adı. Hayır. Sinirlendi ejderhaları yine getirdi. Kılıcımızı da biz çekelim. Bir dakika dur. Canımı fulleyip geldim dim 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 dim. Ejderhalarla burada mı savaşacaklar? Cız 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 cız. Hadi gelin ejderha cık cık cık. La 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 sizle bir dövüşek. Pink pink adamsınız teke tek gelin gelin. Bunlar ama bayılıyor, ölmüyor bunlar, ölmüyor ölmüyor bunlar ölmüyor. Bunlar ölümsüz mü? Bunlar tek bayılıyor herhalde ama tek tek gelin ya bir kere. Kaç kaç kaçma kaçma. Kaçma diyorum sana tek tek kelimeyle. Sana tek kelimeyle ne diyeceğim başka? Ha başka ne diyeceğim senin gibi ejder. Seninle beraber yaptığın Bana yardım ettiğini beni hatırlıyor mu? Ha hatırlıyor mu? Ha hatırlıyor mu? Nerede diğer ejderhalar? Nerede diğer ejderhalar? Adamlar sıkıntılar tek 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 tek. Neredesin? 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 Ve neredesin? Nerede bu son ejderha ha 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 ha. Nerede bu son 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 ej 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 ejderha ha ha. Nerede bu son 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 ejderha? Neredesin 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 neredesin? Kaybolmuşsun un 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 un. Hop atladım buraya buraya. Nerede bu ya? Nerede nerede? Seni bir dondurayım da sen bir gör. Gör gününü gör. Haydi sen de bir gör. Diğer ejderha sen ne ara buradasın? Ne ara buraya geldin sen? Allah düştü dislike. Allah düştü dislike. Bize geliyor kötülük. Ama olsun ütülük. Bize geliyor kötülük. Ama olsun ötülük. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz burada? Madeni kazdı. Dı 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 dı. Toprağı ekti, ekmedi, ekmedi. Çapayla çat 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 çat. Tohumu ekti. Fındığı da ekti. Ye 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 ye. Su yaptı, yaptın. Ve ama hala kendimizi kontrol edebiliyoruz. Kendimizi kontrol edebiliyoruz o yüzden. Hikayeler.
Bebek var. Ellerinde bebek vardı, onu gösterecektim. Bu ne? Allah, ejderhalarımız geldi. Pikachu'nun doğum günü müydü la? Burası evler ve Pikachu. Burada saçma sapan şeyler diyor. Buraları ben şu an ee, şeylemeye çalışıyorum. Ne diyor? Dan. Arkadaşlar cidden oyun bitti. Üzgünüm. Vallahi üzgünüm ya. Çok güzel oynuyorduk. Bilmiyoruz ya ne oynayacağımızı zaten. Gratata Part üçü de çekeceğim bugün. Ev vlogu isteyenleriniz varsa çekeceğim veya facecam videolar. Çeksem çeksem facecam bile cidden çekeceğim. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.